Warren Buffett'ı Buffett yapan adamdan, değer yatırımının babasından bahsediyoruz. Gelin tüm zamanların en büyük yatırımcılarından Benjamin Graham'ın o zamana meydan okuyan efsanevi tavsiyelerine birlikte dalalım.
Tabii başlamadan hemen o klasik ama çok önemli uyarımızı yapalım. Bu anlatacaklarım Benjamin Graham'ın yatırım felsefesini anlamak üzerine, kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak almayın, olur mu? Bizim amacımız burada o büyük ustanın kafa yapısını çözmek.
Ve işte daha ilk slayttan her şeyin özeti geliyor. Diyor ki Graham, sizin davranışlarınız piyasanın hareketlerinden çok daha önemlidir. Yani yatırımda sizin en büyük düşmanınız ne endeks ne de piyasadaki dalgalanmalar. Sizin en büyük düşmanınız aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi. Düşünsenize, çoğu insan ne yapar? Hisseler düşünce panikle satar, her şey tavan yapınca da kaçırıyorum korkusuyla en tepeden atlar. İşte Graham'ın bütün felsefesi tam olarak bu kısır döngüyü kırmak üzerine kurulu.
Haydi o zaman başlayalım. Graham'a göre her şeyden ama her şeyden önce gelen bir kural var. Başarılı bir yatırım, öyle bilançoları okumadan, rakamlara boğulmadan önce doğru zihniyeti inşa etmekle başlar.
Bu slide var ya, gerçekten çok ilginç bir şey gözümüze sokuyor. Borsada para kazanmak için yüz altmış I Q'lu bir dahi olmanıza falan gerek yok. Hatta Warren Buffett ne diyor? Bazen o kadar yüksek I Q başınıza iş bile açabilir diyor. Asıl gereken şey ne peki? Duygularınızla hareket etmenizi engelleyecek sağlam bir mantık çerçevesi ve çelik gibi bir disiplin. Bakın, Nobel ödüllü ekonomistlerin kurduğu o meşhur fonun batışı bile zekanın tek başına hiçbir şeyi garanti etmediğinin en acı, en net kanıtı.
Peki, doğru oyun ne? Nasıl oynayacağız bu oyunu? Yatırım, sandığınız gibi başkalarını yenmeye çalıştığınız bir arena değil. Bu yanlış oyun. Sürekli alsat yapmak, piyasayı yenebileceğini sanmak, spekülasyonun ta kendisi. Doğru oyun ise bambaşka bir şey. Bir şirketin büyümesine, karına ortak olmak. Kendi finansal hedeflerinize sadık kalmak. Yani başarının ölçüsü, piyasayı yendim demek değil, hedefime ulaştım diyebilmektir. Şimdi piyasayı anlamamızı sağlayacak o kadar güzel bir metafora geliyoruz ki, gelin Benjamin Graham'ın o meşhur karakteri Bay Piyasa'yla tanışalım.
Graham, Bay Piyasa'yı manik depresif bir iş ortağına benzetir. Düşünün, öyle bir ortağınız var ki bazen aşırı coşkulu, size elindeki hisseleri abartı fiyatlardan satmaya çalışıyor,
Bazen de o kadar karamsar ki her şeyi size sudan ucuza vermeye razı. Bu slide aslında her şeyi özetliyor. Deprem olur, enflasyon patlar, siyasi gerilim çıkar. Bütün bu dış gürültüyü bir kenara bırakın, Bay piyasanın ruh hali size patronluk taslamamalı. Tam tersi, o sizin hizmetkarınız olmalı. Onun o derin karamsarlığı sizin için bir alım fırsatı demektir. Unutmayın, burada en değerli varlığınız soğukkanlılığınız. Peki bu sistem nasıl işliyor? Şöyle, kısa vadede piyasa bir oylama makinesi gibidir. Fiyatları ne belirler biliyor musunuz? Korku, açgözlülük, coşku, popülerlik, tamamen duygusal ve rastgele dalgalanmalar. Ama uzun vadede piyasa bir tartı makinesine dönüşür. İşte o zaman şirketin gerçek değeri, karları, büyümesi neyse fiyat da eninde sonunda oraya gelir. İşin matematiği çok basit aslında. Uzun vadede reel getiriyi yaratan şey şirketin büyümesi ve size ödediği temettülerdir. Fiyatın bugün ne yaptığı değil, matematiğin eninde sonunda kazanacağı gerçeği önemlidir. Peki, tüm bunları anladık. Bu oyunda sizin rolünüz ne olacak? Şimdi biraz kendimize dönüp bakma zamanı. Evet, şimdi bir an durun ve kendinize sorun. Ben hangi tip yatırımcıyım? Bu iki yaklaşımdan hangisi bana, benim zamanıma, benim bilgime daha uygun? Graham yatırımcıları ikiye ayırıyor. Savunmacı, yani pasif yatırımcı ve girişimci, yani aktif yatırımcı. Savunmacı yatırımcının amacı basittir. Büyük hatalardan kaçınmak ve strese girmeden makul bir getiri elde etmek. Stratejisi de genelde endeks fonları ve iyi çeşitlendirilmiş bir portföydür. Ve açıkçası mesleği finans olmayan ezici çoğunluk için en mantıklı yol da budur. Girişimci yatırımcı ise piyasanın üzerinde getiri hedefler. Ama bu tam zamanlı bir iş gibidir. Sürekli analiz, bilanço okuma, derin bir uzmanlık gerektirir. Ve bakın, slayttaki uyarı hayati derecede önemli. Yeterli zamanınız ve bilginiz olmadan girişimci gibi davranmaya kalkarsanız bunun adı yatırım değil, spekülasyon olur ve sonu genellikle hüsrandır. Felsefeyi anladığımıza göre şimdi gelelim işin pratiğine. Akıllı yatırımcının alet çantasında neler var, temel kurallar neler, onlara bakalım. İşte en kritik noktalardan biri. Elinizdeki hisse senedi, ekranda yanıp sönen renkli bir sembolden ibaret değil. O gerçek bir işin, bir şirketin ortaklık belgesi. Fiyatı tek başına hiçbir şey ifade etmez. Asıl bakmanız gereken o hissenin arkasındaki şirketin varlıkları ne? Satışları nasıl? Kar üretebiliyor mu? İşte bu yüzden fiyat grafiğine değil, şirketin kendisine odaklanmalısınız. O klasik tuzağa düşmeyin. Yükseliyor diye alıp, düşüyor diye satmayın.
Akıllı yatırımcı sürüyle birlikte hareket etmez, tam tersini yapar. Herkes iyimserken satar, herkes kötümserken alır. Bu grafik durumu o kadar güzel anlatıyor ki, iki bin sekiz küresel krizini düşünün, iki bin yirmi pandemisini. O dönemlerde herkes panik içinde her şeyi satarken, hisseler yüzde altmış, yüzde yetmiş değer kaybetmişken, akıllı yatırımcı için bu zamanlar bir kaçış anı değil, tam tersine bir varlık biriktirme fırsatıydı. Şunu aklınızdan çıkarmayın. Krizler gelir geçer ama sağlam şirketlerin değeri kalıcıdır.
Ve işte en sık düşülen hatalardan biri. Büyüme tuzağı. Hani o herkesin dilindeki megastar şirketler var ya, işte beklentilerin arşa çıktığı o anlar yatırım için en tehlikeli zamanlardır. Bir şirket ne kadar harika olursa olsun, eğer aşırı yüksek bir fiyattan, yani değeri şişirilmişken alırsanız bu korkunç bir yatırım olabilir. Graham'ın tavsiyesi neydi? Bu tür hisselere herkes coşkuyla bakarken değil, ne zamanki işler biraz ters gider ve fiyatı baskılanır, işte o zaman ilgi duymaya başlayın.
Geleceği tahmin edemeyiz, bu net. Peki o zaman kendimizi nasıl koruyacağız? Riskten kaçarak değil, riski akıllıca yöneterek. Bunun için de elinizde sadece iki tane gerçek kalkan var. Güvenlik marjı ve çeşitlendirme. Güvenlik marjı en basit tanımıyla şu demek. Bir şirketin gerçek değerini hesaplayıp o değerin oldukça altında bir fiyattan alım yapmak. Yani kendinize sağlam bir hata payı bırakıyorsunuz. Bu olası kötü sürprizlere karşı sizin sigortanız. Çeşitlendirme ise o bildiğimiz meşhur laf, bütün yumurtaları aynı sepete koymamak. Çünkü unutmayın, en iyi yatırımcıların bile isabet oranı yüzde elli civarındadır. Bu yüzden bütün paramızı tek bir hisseye bağlamak gerçekten de ölümcül olabilir.
Ve şimdi geldik o sessiz katile, komisyonlar ve işlem maliyetleri. Sürekli alsat yapmak, elde ettiğiniz brüt karın önemli bir kısmını aracı kuruma hediye etmekten başka bir şey değildir. Bakın, brüt yüzde sekizlik bir getiri, yüzde beşlik bir maliyetle net yüzde üçe kadar düşebilir. Burada bariz bir çıkar çatışması var. Aracı kurum sizin sürekli işlem yapmanızı ister çünkü oradan para kazanır. Oysa sizin çıkarınız genellikle hiçbir şey yapmamakta, yani hareketsizliktedir. Eğer yıllık masraflarınız toplam varlığınızın yüzde birinden fazlaysa bilin ki bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz.
İşte anlattığımız her şeyi özetleyen akıllı yatırımcının kontrol listesi. Dört ana başlıkta toplayabiliriz bunu. Birincisi zihniyet. Kendi kendinle yarış, karaktere öncelik ver ve bir iş insanı gibi düşün. İkincisi piyasa analizi. Bay piyasayı kendi lehine kullan ve krizleri birer fırsat olarak gör. Üçüncüsü değerleme. Fiyat ile değer arasındaki o kritik farkı anla ve popüler hisselerden zirvedeyken uzak dur. Ve son olarak risk yönetimi. Savunmacı bir yatırımcı ol, güvenlik marjında ısrar et ve maliyetlerini olabildiğince düşük tut.
Ve tüm bu stratejileri, kuralları, felsefeyi birbirine ilikleyen o sihirli kelimeye, yani en büyük sermayenize geldik şimdi.
Sonuç olarak unutmayın ki en büyük sermayeniz sabırdır. Başarı en zeki olmanızdan değil, bir iş insanı gibi mantıklı düşünebilmenizden ve yatırımlarınızın filizlenip büyümesine izin verecek sabrı gösterebilmenizden gelir. Aslında eylem planı da çok basit. İhtiyacınız olmayan, bir kenara koyup unutabileceğiniz parayla yatırım yapın. Şirketleriniz kâr ettiği sürece piyasanın o günlük gürültüsünü tamamen görmezden gelin ve arkanıza yaslanıp bileşik getirinin, yani kazancınızın da tekrar kazanmaya başlayarak zamanla yaratacağı o muazzam kartopu etkisine güvenin. Ve bu bölümü her şeyi tek bir cümlede özetleyen o efsanevi sözle bitirelim. Borsa, sabırsızların sabırlılara para aktardığı bir mekanizmadır. Umarım her zaman sabırlı tarafta kalırsınız.